Merhabalar, bu bölümde Baseus GaN iki Pro Quick Charger şarj cihazını inceliyorum. GaN cihazları şu anda şarj cihazları oldukça yaygın ve popülerler. GaN bir teknoloji, dolayısıyla belli bir markanın tek elinde değil, çeşitli markalarda bu tip cihazları görüyorsunuz. Ortak özellikleri şu: GaN teknolojisiyle üretilen şarj cihazları hem küçük oluyorlar ama buna karşılık boylarına göre oldukça yüksek watt değerlerine ulaşıyorlar. Benim de aldığım cihaz yüz wattlık bir şarj cihazı. Ben zaten uzun süredir GaN tipi cihazlar kullanıyorum, şarj cihazları. Ama yüz watt'a çıkmak istedim. Çünkü yüz watt demek laptop şarj etmek de demek aynı zamanda. Ve bir de tabii ki yüz wattlık şarj cihazları eğer hani modelini de ona göre alırsanız birden fazla cihazı aynı anda şarj edebiliyorlar. Biraz da alma sebebim oydu. Bu ürünü kampanyada yakaladım. Oldukça uygun fiyata geldi. Daha sonra fiyatını konuşacağız. Ama şunu söyleyeyim, ben bu kampanyaları yakaladığımda kendime saklamıyorum. Bunları paylaşıyorum sizlerle. Zaten Instagram'dan takip edenler görüyorlar ve faydalanıyorlar ama eğer daha önce beni Instagram'dan takip etmediyseniz aşağıdaki linkten takip edin. Orada bu ürünlerin duyurularını yapıyorum. Aynı zamanda o ürünlerden aldığınız zaman benim linklerim üzerinden bana da faydası oluyor ama işte ben de gidip aynılarını aldığım için pek bir faydasını göremiyorum tabii. Olsun, bazen çok güzel fırsatlar oluyor işte, değerlendirmek lazım özellikle şu ortamda. Şimdi üründen bahsedebilmem için dediğim gibi kutuyu açmam lazım önce. Hemen bir açımızı değiştirelim ve ürünü açalım. Aynı zamanda açmakla kalmayıp bir de yüz wattı verebiliyor mu diye ufak bir test de yapacağız. Baseus Quick Charger'ın kutusunu açarak başlayalım. Öncelikle ilk defa burada açtığımı yine görüyorsunuz. Şurada iki tarafında bantları var. O bantları keserek başlıyoruz. Evet, bantlar gitti. Şimdi şuradan açalım. Kutudan ilk çıkan değil mi? İlk düşen şey kablosu oldu. Bu iyi bir şey. Kutudan kablo verilmesi. Şöyle açalım. Evet. Type-C, Type-C. Bakın bu detay önemli. Şurada yüz watt yazısını göreceksiniz. Yani normalde pazardan, çarşıdan bir kablo aldığınızda da orada yüz wattı görün, bir şekilde onaylayın. Her Type-C kablosu yüz wattı kaldıracak diye bir şey yok. Burada yine belgeler. Kendisi de şunun içinde. Evet. Açalım. Bir ambalajı daha var. Onu da şöyle açayım. Evet. Şöyle bakalım. İşte yüz watt yazısını görüyorsunuz.
Şurada bir L E D'i var ve dört adet port karşımızda. Şimdi çalışıp çalışmadan hemen test edeceğim. Ben kendisini prize taktım. Kendi kablosuyla hemen S yirmi üç Ultra'ya bağlıyorum. Şarj olmaya başladı. Ama nasıl? Heh, şurada görüyorsunuz. Süper hızlı şarj iki sıfır diye gösterdi kendisi şurada. İkinci portuna takacağım şimdi. Taktım daha doğrusu. Şöyle yapalım. Evet, yine gördü ve süper hızlı şarj iki sıfır o da çalıştı. Şimdi Type A tarafını taktım. Başka kabloyla. Hızlı şarj olarak gördü. Type A'nın ikinci portuna bağlıyorum şu anda. Hızlı şarj olarak gördü. Elimde ekranlı U S B dock'um var, dock case. Oradan test edeceğiz bakalım gerçekten yüz watt'ı yolluyor mu? Evet, yüz watt geldi. beş watt'ını kendisine aldı. yirmi iki watt'ı da telefona yolladı. O kısmı önemli değil şu anda. Önemli olan bizim adaptörden gelen gücü onaylamamızda. Evet, yüz watt şu anda girişi yapıldı. Aynı denemeyi şimdi MacBook'la yapacağım. Sisteme bağlıyorum. Evet, yüz watt giriyor. Az önce olduğu gibi seksen sekiz watt, bu sefer seksen sekiz watt MacBook'a gönderiliyor. Şarj cihazı artık kutusundan kurtuldu. Elimde biraz patlıyor beyaz olduğu için, siyahı da var aslında bunun da, beyazı kampanyadaydı. yüz watt'ı görüyorsunuz. Burada portlar. Bir de şurada L E D'i var, görüyorsunuz. Bu L E D yanıyor. E, aktif olduğunda oradan anlıyorsunuz işlerin yolunda olduğunu. Ben dediğim gibi GaN cihazlarını kullanıyorum. Bir tanesini göstereyim. Bakın bu Havit altmış beş watt. Şöyle kıyasladığınız zaman arada ciddi fark var aslında. Hani yüz watt olan altmış beşe göre, e, daha çok yer kaplayacak bir çantanın içinde. O yüzden ona göre alın. Hani belki bir tane cihazı şarj edeceksiniz, telefon ya da laptop. Ona göre ve tabii ki watt değerine göre desteklediği bir tane alırsınız. Küçüğünü alırsınız. Yanınızda taşırsınız ya da işte bu gibi, bunun gibi büyük ürünler yine taşınabilir bu arada. Hani o kadar da büyük değil. Hatta işte bu MacBook'un kendi adaptöründen daha ufak, öyle söyleyeyim. Ama bunun esprisi işte bir tane alayım daha çok cihazı bağlayayım olduğu için bunun da kendine göre avantajı var. Yani bundan hem laptopunuzu şarj edersiniz hem telefonunuzu şarj edersiniz. Üstelik bunları aynı anda da yapabiliyorsunuz. Önce bir ürünün sitesine girelim ve bakalım. Ürünün sitesine baktığımız zaman önce işte yüz watt olduğunu görüyorsunuz. Bundan da daha fazla, e, güç verebilen cihazlar var da yüz bana yetecekti, o yüzden bunu aldım. İşte siyah özelliği, e, siyah olanı var. altmış iki dolar diyor ama o fiyatına şu anda bakmayın. yüz watt olduğunu görüyorsunuz. İşte burada desteklediği standartlar var. Power Delivery üç sıfır, Quick Charge üç sıfır gibi gibi. Biraz da örnek vermişler telefon modellerinden. Burada hızlı şarj desteğinden bahsediyor. İşte dört tane cihazı aynı anda şarj edebildiğinden bahsediyor. Tabii aldıkları güvenlik önlemleri de var. Koruma maksatlı, hem cihazlarınızı korumak için hem kendini korumak için.
Bunlardan bahsetmişler ama bizim istediğimiz şey başka. Şimdi şöyle gelelim. Esas tablo bu. İki tane Type-C, iki tane Type-A portu var. Type-C'ler her zaman en yüksek watt değerini sağlayacak. Ama işte bir tane cihaz bağlayacaksınız, Type-C'den bağlayıp geçersiniz zaten de sayı arttıkça e, bu tabloyu birazcık hatırlamanız gerekecek. Tek cihaz bağlandığında yüz watt, yüz watt kapasitesinin tamamını verebiliyor. Testte de gösterdim. Type-C'ler böyle. Eğer yine tek cihaz bağlayacaksanız da Type A'lardan altmış watt verebiliyor. Birden fazla cihaz bağlamaya başladığınızda o yüz watt bölünmeye başlıyor. Aslında bu tablo o bölünmenin tablosu. İki tane Type-C portu kullandığınız zaman altmış beşe otuz watt olarak bölüyor ve üstteki port altmış beş watt. Yani iki porttan her zaman aynı anda kullandığınız zaman üstteki daha hızlı şarj edecek. Bunu unutmayın. Bir Type-C bir Type-A olarak dağıttığınız zaman işte yine altmış beş watt Type-C alıyor. otuz wattı Type-A alıyor. üç port bağladığınız zaman altmışa yirmi olarak Type-C'leri bölüyorsunuz. on sekiz watt da Type-A'ya kalıyor. Bir Type-C iki Type-A bağladığınız zaman da altmış beşe on beş olarak bölüştürüyor. dört portu da doldurursanız altmış, yirmi ve on beş watt şeklinde yine dağılım söz konusu. on beş wattın ayrı ayrı değil de toplam değer olduğuna dikkatinizi çekeyim. Buradaki kritik konu şu. Bağlayacağınız cihazın şarj değerini bilmeniz lazım ki hızlı şarj destekli olan bir şeyi yanlış yere bağlamayın. Yavaş porta bağlamayın. İlk başta bunu bir öğrenmeniz gerekiyor. Bir kere alıştıktan sonra zaten bir daha unutmazsınız. Birden fazla bir şey bağlayacaksınız da Type A'lar her zaman en yavaş portlar olacak. Laptop ve telefon bağlayacağınız zaman işte laptop en tepeye bağlı olacak ki en hızlı Type-C'den, en güçlü porttan beslensin. Telefon da bir altındakinden bağlansın. Bu şekilde ayarlayacaksınız artık kendinizi. Dördünü birden doldurduğunuz zaman illaki bir, bir şeyler yavaşlayacak. Oraya da zaten doğal halinde yavaş şarj olan şeyleri bağlarsınız. yüz watt, yani bu hesapları yapın. Yani yüz watt bana yetmiyor bu hesaba göre. Benim e, çok fazla cihazım hızlı şarj olabiliyor ya da yüksek kapasiteyle şarj olabiliyor dediğinizde o zaman işte bunun kapasitesini arttırmanız gerekiyor. Yani yüz wattın da üstüne çıkmanız gerekiyor. Peki kaç para? Akakçe'ye baktığım zaman iki bin liraya yakın bir fiyatı var ki çok fazla değişmiyor. Yani hepsi buradaya baktım, orada da bin dokuz yüz, işte iki bin lira diyebiliriz yuvarlak olarak. Ben Amazon'dan almıştım. İşte yaklaşık bir on günde geldi. Ama Amazon'un yurt dışı kampanyasıydı bu. Yurt dışından geldi. Gümrük dahil yedi yüz on bir lira ödedim ben buna ki bu işte son dönemdeki her şeyin pahalandığı dönemde geldi. Dövizin değerlendiği dönemde geldi. yedi yüz on bir iki bin liraya kıyasla çok iyi bir fiyat. Ama şu an dediğim gibi kampanyası yok. İlla ki olacaktır. Burada da işte sitelerin kendi özel günleri oluyor ya da ülkelerin kendi özel dönemleri oluyor. Hak edecek bir ürün mü? Evet, bence hani Baseus zaten güzel bir firma, iyi bir firma. E, ürün de iyi. İçine güzel kablo da koymuşlar. Onu da test etmiş olduk. Hani yüz wattı destekleyen kablosu var. Onlar da, onlar da pahalı. Kablolar da pahalı çünkü. E, o da iyi olmuş. Yani iyi bir ürün. yedi yüz on bir liraya çok iyi bir ürün. Ama iki bin lira çok fazla. Yani iki bin liraya ben de almazdım şahsen. Siz de bence almayın ve bunda kampanya bekleyin. İlla tabii dünyada sadece Baseus yok. Başka markalar da var. Onlara da bakarız yeri geldikçe.
E, şu anda dediğim gibi bu ürünü tavsiye ediyorum. Kampanyalardan haberdar olmak için Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Ama videolardan haberdar olmak için kanalı ücretsiz bir şekilde takibe alabilirsiniz. Destek olmak ve bu videoların çekilmesine katkıda bulunmak için katıldan katılabilirsiniz. Şu ana kadar destek olanlara da teşekkür ediyorum. Sayenizde oluyor bu videolar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.